Bunu anlatabiliyor. Hep beraber Kuzey Güney'in bir iki dakikalık versiyonunu izleyelim. Buyurun. Cemre'yi çok seviyorum. Ona açılmaya gidiyorum. Ha s**tir, Güney benden önce açılmış. İçeyim bari. Çok içmişsin, sarhoşsun. Arabayı ben kullanayım. Hmm. Ah, anam adama vurduk. Öldü. Benim yarın sınavım var. Hapse giremem. Benim yarın sınavım yok. Ben hapse girerim. Tabii ki sen gireceksin. Canım oğlum Güney mi girsin hapse? Ben Ferhat İti. Sana hep kötülük yapacağım Kuzey. Yapmazsan... Ben Banu Sinener. Zenginim, güzelim, gıcığım. Cemre'yle nişanlı olan Güney'i seviyorum. Ben de Cemre'yi bırakıp Banu ile evlenerek sınıf atlamak istiyorum. Ulan hayvan herif! Sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz adammışsın. Çıktığın yerimi beğenmiyorsun. Böyle sınıf atlamak mı olurmuş? Dallama! Sen bakma babana Güney. Atla sınıfı yavrum. Hatta sınıfı atlarken beni de yanına al. Canım evladım benim. Ben Cemre. Gerizekalı Güney beni terk etti. Olsun. Güney gider, Kuzey gelir. Hapisten yeni çıktım. Adam dövüp para kazanıyorum. Abimin eski nişanlısı diye Cemre'ye uzak durup adamlarla yakın dövüşüyorum. Ulan hayvan herif! Sen ne serseri ne dövüşken bir adam oldun lan başımıza. Hiç mi akıllanmayacaksın lan sen? Kuzey'le öpüştük, hamile kaldım dedim. İnandı salak, evleneceğiz. Tabip sen elleme benim yaramı, onu bana bul getir, saçlarını yol getir. Ben Zeynep, yurt dışından yeni geldim, şu anda Kuzey'e aşık oldum. Kuzey'e esas ben aşığım. Cemre, ileride ben seni Barış'a yapacağım. <laughs> Avucunuzu yalayın. Kuzey'le ben evlendim. Banu ile evlendim ama aklım Cemre'de. Ulan hayvan herif! Sen ne aşağılık, ne serseri, ne pespaye, ne ketum bir adamsın lan. Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Atlamışsın sınıfına işte, otur oturduğun yere. Ben de Cemre'yi seviyorum ama Simay karısıyla evliyim, Zeynep'le çıkıyorum. Banu'yla makarayı kurdum. Vefa borcumu ödemek için de Kuzey'le ortakmışız gibi yapıyoruz. Dümenden. Ulan hayvan herif! Sen ne cibiliyetsiz, ne entrikacı, ne katakullici adamsın lan. Böyle vefa borcumu ödenir lan. Sussam olmuyor, susmasam olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Kötülük yapmaya doyamıyorum. Şimdi de Simay'ı kaçırdım. Lan! Kuzey'i mezara koydum. Lan Ferhat! Ali'yi öldürdüm. Lan Ferhat! Senin ağzını... Cemre'yi de kaçırdım. Yuh artık! Oha! Çok kötülük yaptım. Kesin başıma bir şey gelir benim. Ah! Geldi bak. Kim vurduya gittim. Ölüyorum. Kim ateş etti lan? Kim ateş etti lan?